Hızlı hareket edip noktaları teker teker ele geçirin. D sektörünü güvenceye aldık. Güçlerimiz D hedefini tamamen kontrol altına aldı. Dikkat! Düşman E sektörünü ele geçirdi. E hedefi düşman güçleri tarafından ele geçirildi. Müttefik güçler E hedefini temizliyor.
Maintain suppressive fire!
We have cleared objective Charlie. Press on. A sektörü düşman güçlerinin işgali altında. A hedefi düşman tarafından ele geçirildi. C sektörünün kontrolünü ele geçirdik. Dikkat! Güçlerimiz C hedefini ele geçirdi.
Düşman B hedefini aldı. Müttefik güçler A hedefine saldırıyor.
Sis saldırısı hazır.
Müttefik güçler A hedefine saldırıyor.
Combatants in Objective Alpha have been eliminated.
Müttefik güçler E hedefine ilerliyor. B sektörü düşman kontrolünde. A sektörü artık bizim kontrolümüzde. Dikkat! Düşman askerleri C hedefine saldırıyor. E hedefindeki düşman etkisiz hale getirildi. Güçlü başladık. Baskıyı devam ettirip tetikte olalım. Dikkat! Düşman askerleri C hedefine saldırıyor. Dikkat! Düşman E sektörünü ele geçirdi. Düşman E hedefini ele geçirdi. Müttefik güçler E hedefini temizliyor. Düşman B hedefine saldırıyor. E hedefindeki savaşçılar etkisiz hale getirildi. İlerlemeye devam.
C sektörünün kontrolünü ele geçirdik. Müttefik güçler C hedefini ele geçirdi. Dikkat! Düşman askerleri C hedefine saldırıyor. Geriye düştük. Düşman %25'i tamamladı. Öne geçtik. Böyle devam edin. Dikkat! Düşman askerleri B hedefine saldırıyor.
Keep firing! Be careful!
B sektörünü aldık.
The enemy has taken objective Echo.
Düşman A sektörünün kontrolünü aldı. Düşman A hedefini ele geçirdi. Dikkat! Düşman askerleri B hedefine saldırıyor. Müttefik güçler A hedefine ilerliyor.
Combatants in Objective Alpha have been eliminated.
A sektörü artık bizim kontrolümüzde. Dikkat! Düşman askerleri C hedefine saldırıyor. Dikkat! Düşman askerleri D hedefine saldırıyor. E sektörünün kontrolünü ele geçirdik. Müttefik güçler E hedefini ele geçirdi.
Topçu ateşi hazır.
Dikkat! Düşman askerleri E hedefine saldırıyor.
The enemy has taken Objective Delta.
B sektörünü aldık. Zafer yaklaşıyor. Sağlam durun ve zafer için saldırın. C sektörü düşman kontrolünde. C hedefi düşman güçleri tarafından ele geçirildi. Dikkat! Düşman askerleri A hedefine saldırıyor. Müttefik güçler D hedefine ilerliyor.
Yeniden canlandırma cihazı konuşlandırılmaya hazır.
Dikkat! Düşman askerleri A hedefine saldırıyor.
Combatants in Objective Charlie have been eliminated.
Müttefik güçler B hedefine ilerliyor. Zafer bir adım uzakta.
Objective Alpha lost. Combatants in Objective Bravo have been eliminated.
Dikkat! Düşman askerleri E hedefine saldırıyor. Müttefik güçler B hedefini ele geçirdi. Düşman A sektörünün kontrolünü aldı. A hedefi düşman güçleri tarafından ele geçirildi. Dikkat! Düşman güçleri bölgeden uzaklaştırıldı. Operasyon tamamlandı.